Kendisinin de esnaflıktan geldiğini söyleyen Başkan Muhittin Böcek, Ahilik Haftası etkinliklerinde esnafla bir araya geldi.
otuz altısını düzenlediğimiz Ahilik Haftamızın hayırlı olmasını diliyorum. Ahilik Teşkilatı, gelenekleri, görenekleri ve köklü tarihiyle kadim topraklarımızın yüzyıllar öncesinden günümüze ulaştırdığı en önemli değerlerimizden birisidir. Ahi Evran'ın ticaret ahlakına, dürüstlüğe, güvenilirliğe dair ilkeleri dün olduğu gibi bugün de yarın da kılavuzluk etmeye devam edecektir.
Dert alıp da dertlilerin derdinden muhabbet.
Allah'ıma şükürler olsun ki bu gelenek ve kültürle yetiştik. Bu öğretiler siyasi hayatıma da kılavuzluk etti. Bana çok şey kazandırdı. Hizmette ayrım yapmadım. Emeğin ve alın terinin kıymetini bildim. Göreve geldiğimiz günden bugüne Antalya'mızın planlı, kurallı ve kimlikli bir kent olarak geleceğe ulaşması için çaba sarf ederken her projemizde, her yatırımımızda esnafımızın, sanatkarımızın memnuniyetini esas aldık.
Türkçedir dili Horasan'dan
Bugüne kadar tam anlamıyla gereken ilgiyi göremeyen çarşımızı cazibiyet merkezi haline getirecek projemizi altı milyon üç yüz seksen bin T L güncel maliyetiyle tamamladık. Projeyle tüm dükkanlarımızı ve ortak alanlarımızı yeniledik. Ayrıca sergi alanı yapılacak alanı işlevsel hale getirdik. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Başkanımıza taleplerimiz üzerine bu tarihi mekanda alın teriyle çalışan çarşı esnaf ve sanatkarlarımızın iyi bir ortamda sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için dükkanlarımızın çatılarında çökme olan yerlerin onarımı, çevre düzenlemesi, peyzaj, bakım ve onarım çalışmaları yaptı. Halkımızın huzur ve güvenliğinin sağlamak amacıyla şu anda çarşımız içerisinde kamera ve aydınlatma, sundurma sistemleri yenilenmesini kapsayan tadilat çalışmaları da başladı ve bitti. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Mizanı tartısı.
Yok olmaya yüz tutmuş esnafların, sanatların tekrar gün yüzüne çıkması, çıkartılma çabası çok güzel. Teşekkür ederiz bundan dolayı.
Belediye başkanı buraya ilgi göstermeye başladılar kendileri, sağ olsunlar.
Sevgili başkanımızla her yıl Ahilik Haftası'nda beraberiz zaten. Esnaf olarak hatta bu çarşı adına sağ olsun hep bizim yanımızda. O da bizler gibi ahiliğin önemine, esnafın değerine, eski zanaatkarlarımıza çok değer veriyor.